Merhaba arkadaşlar, Borsa İstanbul'da Borusan Manesman hissesini inceliyoruz. Borusan Manesman düşmeye devam ediyor şu an için. Aylardır söylediğimiz bir direnç var. dört yüz kırk beş dört yüz elli bölgeleriydi bizim için önemli olan. Bu direnç aylardır kırılamıyor arkadaşlar. Test dahi edilemiyor. dört yüz yirmi dokuz yirmi beş fiyatlanmaları, test aşamaları olan bir fiyatlanma ve ardından tekrar düşmeye devam ediyoruz. Bu fiyatlanmalardan satış teyitler geliyor ısrarla. dört dört yüz on yedi yirmi beş hedefimiz vardı. Hedefimiz geldi. Alış teyitle hedef arasında kar marjı vardı. Bu fiyatlanmadan satış geldi ve düşmeye başladık. üç yüz elli yedi yirmi beş destek, destek altı kapanış üç yüz kırk beş buçuk yine destek. Trade yönümüz tamamen tüm zaman dilimlerinde düşüş olarak devam ediyor arkadaşlar ve Borusan Manesman hissesi aşağı yönlü hareketliliğini devam ettiriyor diyebiliriz. Özellikle üç yüz elli yedi altında işlemler gelirse aşağı yönlü hareketlilik Borusan Manesman'da da kaldığı yerden devam edebilir. Bu da üç yüz kırk beş fiyatlarına doğru hareketliliğin devamını getirebilir arkadaşlar. Borusan Manesman düşmeye devam ediyor diyebiliriz.